Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Burak var.
Evet arkadaşlar.
Ne söylemek istersin Burak?
Evet arkadaşlar, şimdi kupamızı görüyorsunuz. iki bin sekiz yüz yirmi dokuz arkadaşlar. Hesapta ne var? Sandy var arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Sen oynayacak mısın? Sen oyna.
Ben oynayayım arkadaşlar. Ben başlayayım.
Sen oyna. Bana kupa kas.
Evet arkadaşlar.
Ben oynayamıyorum zaten.
Sandy'yi gördünüz. Bakın arkadaşlar, iki bin sekiz yüz yirmi dokuz kupalık hesap arkadaşlar. Nasıl çıktı hiç belli değil arkadaşlar.
Ama direkt bir tane küçük ücretsiz kutudan çıktı.
Evet arkadaşlar, nasıl çıkarıyorsa artık arkadaşım.
Kupadan. Kutudan çıktı.
Evet arkadaşlar, korona süreciyle hiçbir şey olmaz bana ve ben Ahmet'in yanındayım. Biz ayrılamıyoruz. Buna istek atmayın, rahatsız etme. Tamam. Evet arkadaşlar, kulübümüzü gösterelim. Bunun adını yazabilecek misiniz? Bunu bilmiyorum.
Evet.
Kulübümüze girin arkadaşlar.
Ölüm.
Girin. Bakın arkadaşlar, kendimi göstereyim kendi hesabımda. Hemen sonra başlayacağız. Evet arkadaşlar, bu benim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın nelerim açık. Böyle evet arkadaşlar, başlıyoruz. Ee, yarım saat sürdü. Başlayalım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone ol ve like atmayı unutmayın.
Bayağı uzun bir video olacak gibi.
Yorumlara yorumlara da yorumlar yorum atmayı unutmayın.
Aynen.
Şimdi başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar.
Birinci olursun ya.
Olur mu olur.
Güzel çıkıyor. Zahana Aliana.
Evet arkadaş. Arkadaşlar biz Ahmet'le hiç ayrılamıyoruz. Her gün birlikteyiz. Korona morona dinlemiyoruz arkadaşlar. Kaparsak da hakkımızı helal ediyoruz.
Oy korona korona.
Evet arkadaşlar.
Oy korona korona. Çıktım dünya turuna. Oy korona korona. Neyse dislike yerim bir de.
Sus aynen yersin bak, sus. Oğlum telefon basmıyor. Telefon diyorum arkadaşlar. Öldüm arkadaşlar. Şansıma. Arkadaşlar telefon, ay telefon diyorum. Tablet basmıyor. Şimdi Ahmet'e veriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ahmet'e verdim. Şimdi Ahmet oynayacak. Hangi karakter oynayacak Ahmet?
Ee, ben Rico ile oynuyorum.
Evet arkadaşlar, Rico ile oynuyor Ahmet.
Oynayacağım.
Evet arkadaşlar.
Ben oynayacağım.
Ahmet sen baş, sen biraz konuş oğlum. Kanal Kanal sanki benim.
Tamam ya. Ana.
Evet.
Sağ ol kardeşim.
Evet arkadaşlar, Ahmet biraz kötü oynuyor. Direkt öldü arkadaşlar.
Ya benim suçum değil.
Şimdi ben profluk oynayacağım. Çok profum arkadaşlar. Prof oynayacağım şimdi.
Bugün beni üç bin kupa yapacağız.
Evet, Allah'ın izniyle.
Aynen.
Evet arkadaşlar, proflumu size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, neden Sandy ile oynamıyorsunuz diyorsanız, Sandy çok az vuruyor arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Aynen. Çok yavaş vuruyor bir de.
Başlıyoruz. Evet. Demin basmamıştım.
Aslında bizim mikrofona da ihtiyacımız var ha.
Alırız onu. Zengin olacağız ya. <laughs>
Ben para şey yapmam. Para için değil.
Benim var param.
Eğlence için.
Evet arkadaşlar, siz ne olur abone olun kanalımıza. Evet başlıyoruz, biz vuruyoruz.
Para için değil.
Asla.
Eğlence için.
Evet arkadaşlar, bu sefer birinci oluyorum. Birinci olacağım. Kesin olacağım arkadaşlar.
Oo, do dokuz kişi var.
Ben olurum. Siz merak etmeyin. Şuradaki bulun. Neyse gel sen. Oğlum bu ne yapıyor ya? O telefon, telefon diyor arkadaşlar ben bunu. Nedense basmıyor. Neden basmıyor? Böyle kanalım diyeyim ben. Kanal değil. Böyle tableti alalım ben. Kim aldı bu tableti arkadaşlar? Arkadaşlar telefon basmıyor.
Babam aldı. Tab Tablete telefon.
Ya arkadaşlar basmıyor ya. Arkadaşlar basmıyor ama kurtulduk. Sağ kurtulduk. Neyse biz gidelim. Şöyle. Dur.
Arkanda Poco var.
Ya video çekiyoruz. Arkadaşlar anne çağırdı. Çok her zaman çağırıyor. Neden çağırıyor? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Çağırıp duruyor. Burak Murak arkadaşlar. Kesin korona kapacağım diye korkuyordur arkadaşlar.
Ama benim kankışıma bir şey olmaz.
Çünkü biz çok güçlüyüz. Çünkü biz her zaman sarımsak yiyoruz.
<laughs> Sarımsak ne alaka?
O yemiyor ama ben yiyorum. Evet arkadaşlar, şurada pusalım birazcık. Gelsin.
Her korona sarımsak ne alakası var?
Ya oğlum annesi arı geldi arkadaşlar.
Lan hani videoda küfür yoktu?
Küfür yapmadık ki.
Yapıyordun ama.
Ans dedim, ans. Ans küfür mü? Evet arkadaşlar, size demiştim kesin birinci olacağım diye. Birinciyim ve yüz kupa. Şaka şaka on kupa. Şimdi Ahmet'e veriyorum. Al Ahmet. Ahmet'in hesabı benim değil arkadaşlar. Ben sadece kupa kası veriyorum.
otuz dokuz kupamız oldu. Şimdi ben neyle oynasam acaba?
Sandy. Ahmet Sandy oynayamıyor arkadaşlar hiç.
Neyle oynasam ya?
Sandy ile hiç oynayamıyor. Ama boş verin.
El Paraipo ile oynayacağım. El Paraipo.
Evet arkadaşlar, siz bize kızıyorsunuz kesin niye Sandy ile oynamıyorsunuz diye.
Ama çok.
Bizim sesimiz gitmiyordur belki, değil mi?
Evet, gitmiyordur.
Yüzde yüz gitmiyor. Neyse boş ver.
Sesliyim.
Hadi başla.
Tek hesaplaşmaya girmeyeceğim ben.
Arkadaşlar bu çocuk tam bir salak.
Ben teke girmem.
İyi girmesin. Korkuyor arkadaşlar biraz herhalde. Daha oyuna yeni başlamadı. Tam oyuna başladı arkadaşlar. üç sene oldu. Benim başlayalım daha bir ay oldu arkadaşlar neredeyse. Ve on bin ya bir yıl oldu işte.
Lan bir ay değil ya.
Ahmet'in üç yıl oldu ama hiç oynayamadığı için arkadaşlar kupa kasamadı o süreçte. Ben de yendim arkadaşlar. on bin kupa oldum. Neyse. Ahmet'i izleyelim şöyle.
Ahmet çok iyi oynuyor.
Birinci ol.
Arkadaşlar Ahmet bazen kötü bazen iyi oynuyor. Şimdi çok iyi oynuyor.
Bana hiç belli değil.
Çok iyi oynuyor arkadaşlar. Gördüğü adamı.
Dur şurada birisi var galiba.
Hani gittiler.
Arkadaşım dedim.
Evet arkadaşlar direkt daldık. Çünkü ben dalmadım. Ahmet daldı. Daha doğrusu.
Hesaplaşma. Gördüm lan.
Direkt atla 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 atla. El Primo soru gücü kullansana. Lan kullansana. Ya ne yapıyorsun arkadaşım ya? Arkadaşlar. Neyse size kızmayın.
Lan adam oradan çıktı.
Kızmayın. Birinci olacağız.
Benim sorunum değil.
Kesin kesin.
El Primo'nun sorunu.
Öldük arkadaşlar. Ahmet öldü her türlü. Ha, ölmemiş arkadaşlar. Çok şaşırdım. Ahmet biraz iyi, biraz daha oyun oynarsan güzel. Neyse sustum ben. El Primo nerede?
Diğer şey nereye gitti?
Saklandı ya.
Kesin şurada bir yerde ama.
Altlara git, altlara.
Ahahaha.
Arkadaşlar iki bin kupalık hesaba nasıl sende çıktı? Ben de hiç anlamadım. Çok şaşırdım. Daha bu.
Sende de Max var işte. Allah Allah. Ne fark var?
Bende de Max varmış arkadaşlar. Herhalde öyle diyor. Neden öyle diyor? Bende Max diyor. Yalan atıyor.
Ya aslında sen yalan atıyorsun da.
Arkadaşlar bende Max yok. Ne yapıverelim?
Var tabii ya. Allah.
Yok. Ha var. Doğru ya. Evet arkadaşlar bu çocuk, bu çocuk tam bir deli. Her şeyi açtı. Sayılır. Neyse biz bunları göstermeyelim. Ve arkadaşlar tablet kastı. Videoyu hemen durduralım arkadaşlar. Sonra geri döneceğiz.
Düzeltip geliyoruz.
Geri döneceğiz de. Heh, geri geldik işte. Dön. Durdurmadık da videoyu.
Supercell I D'ye bay bağlanamıyorum.
Neyse. Supercell adiye bağlanamıyor çocuk. Yazık arkadaşlar. Nerede?
Büyücü baylar istiyorum lan ben.
Arkadaşlar bunu istiyor musunuz? Hadi sizin için bunu oynayalım.
Sen birinci olursun. dokuz kupa on kupa.
Aa, çift hesaplaşma girdik. Çıkış. Çıkış çıkış.
Çıktı mı?
Arkadaşlar araba geçiyor. Ya arkadaşlar bu çocuk yüzünden şu star var ya arkadaşlar gaza geldi. Çünkü ben sen değilim ya, onda gaza geldi kesin. Bakın beni takip edip duruyor. Teşekkürler Füze kardeş. Salak arkadaşlar ben varım diye gaza geldi. Basmıyor bir arada. Bir arada değil bu arada. Arkadaşlar şöyle.
Hepsi bir arada.
Ya arkadaşlar ben çifte oynayamıyorum. Tekrar oynayacağım. Ben çifte oynayamıyorum.
Kötüsün. Çifte de kötüsün.
Çifte de çok kötüyüm. Tek.
Bayrak yarışına gir.
Hayır oğlum ben onu oynayamıyorum.
Ben çok güzel oynuyorum Jacky ile onu.
Evet arkadaşlar bundan sonra size ne videosu gelecek?
Jacky ile oynuyorum.
Ne videosu gelecek?
Ee, bilmiyorum ki.
Sen öyle bir şey demiştin ya, bir şey videosu gelecek demiştin.
Light gelsin light.
Ha, P U B G Lite. Neyse gelsin arkadaşlar. Lite da olmayabilir. Başka şeyler. Hileli Brawl Stars videosu olabilir arkadaşlar.
Aynen.
Bu hilesiz ha bu arada. Yeminle hilesiz. Allah biz belamızı versin hilesiz arkadaşlar. Gergin kim arkadaşlar? Gergin de insan olmaz olsun.
Ginger. Ginger.
Neyse susun.
Ginger.
Konsantre olmam lazım.
Yorumlar yazın bana.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada adam var. Ha, yokmuş.
Like abone.
Neyse arkadaşlar şey yapın. Bu videoya arkadaşlar bu videoya iki yüz altmış like gelirse çok mutlu oluruz.
Like atmayı unutmayın. Aynen.
Hiç hiç like gelmedi çünkü. yüz altmış like istiyoruz. Ne olur arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size ben
İlk videomda yirmi bir görüntülenme var ama hiçbiri abone olup like atmamış.
aynen yirmi bir görüntülenmenin hepsini ben izledim herhalde yirmi bir kere.
He.
Hayır.
Arada ben bir sürü kez izledim kendim videomu.
Ben izledim.
Tabii.
Kastı. Yürü git.
Kendime abone oluyor.
Evet arkadaşlar çok profum demiştim.
Ha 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 ha.
sekiz yüz elli canla. Neyse arkadaşlar. Kendimi öptürmek istemiyorum.
Şimdi mi oynuyorsun sen?
Şu adam bir ölse memnun.
Ben şu anda başka şey
Susma arkadaşlar, şimdi küsecekler bak. Arkadaşlar yerler çok temiz. Baksanıza şu yerler. Ha, bu şeydeki arkadaşlar, map'teki çok temiz. Bal dokyalı arkadaşlar. <laughs> Ama herkes ayağıyla basıyor. Neyse hesaplaşma.
Hesaplaşma.
Basmıyor. Yine telefon basmadı.
Telefon deme şuna.
Ya arkadaşlar benim telefonum sorunu değil. Bu Ahmet'in telefonu.
Telefon değil lan o.
Hadi videoyu bitirek mi artık, çünkü çok oldu. Baksana on bir izlemezler bak. Neyse artık bitirelim, hadi videoyu bitir. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yine şimdi başka bir videoyla karşınızda olma dileğiyle.
Aynen.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Hadi kapat.
Ya maalesef üç bin kupa alamadık.
Aslında oluruz da biz olacağız. Siz merak etmeyin. Olup da geleceğiz. Hatta kupa yolu da biriktireceğiz arkadaşlar sizin için. Bay bay arkadaşlar.
Aynen. Bay bay.